Adalet timsali olarak bilinen Hazreti Ömer, etrafını çepeçevre saran bir grupla sohbet halindeyken iki yağız delikanlının bir kişiyi kollarından tutup kendilerine getirdiğini gördü. "Nedir bu hal? Bu adamı neden böyle yaka paça getirdiniz?" diye sordu. "Ya Ömer, bu adam bizim babamızı öldürdü. Biz de adaletin tecellisi için tutup size getirdik. Ne yapmak lazım geliyorsa onun yapılmasını sizden istiyoruz," cevabı verdi gençlerden biri. Katil zanlısı mahkemede bizzat Hazreti Ömer tarafından yargılandı. Hazreti Ömer adama, "Gençlerin dediklerini duydun. Söylenenler doğru mu? Eğer doğruysa senin söyleyeceklerin nelerdir?" diye sordu. O genç bu söylenenlere itiraz etmedi. Söylediklerinin doğru olduğunu ancak kendisinin de söyleyecek birkaç sözü olduğunu belirterek izin aldıktan sonra konuşmaya başladı. Ben bir köylüyüm. Buraya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifini ziyaret etmeye geldim. Medine civarına geldiğimde abdest almak ve dinlenmek için müsait bulduğum bir hurmalık yakınında durdum. Abdest alırken baktım ki atım hurma dallarına uzanmış, yemeye çalışırken ağacın dallarını kırıyor ve zarara sebebiyet veriyor. Buna mani olmak için derhal atımın olduğu tarafa koştum. İşte o anda karşıdan yaşlı bir adam bana karşı bağırarak geldi. İyice yaklaştıktan sonra hiçbir şey demeden ve sormadan, bir şey söylememe fırsat bulamadan elindeki büyükçe taşı atıma hızla vurdu ve at düşüp öldü. Atımı çok severdim. Ondan başka da bineğim yoktu ve o yaşlı adam atımı bir hiç uğruna öldürmüştü. Dayanamadım. Ben de onun ata vurduğu taşı alıp kendisine fırlattım. Adamcağızın eceli gelmiş olacak ki o da öldü. Tabii ki bu duruma çok üzüldüm. Azıcık bir öfke sebebiyle bir adamın ölümüne sebep olmuştum. Hemen bu yaşlı adamın kim olduğunu araştırdım. Ailesini buldum, çocuklarına durumu uygun bir dille anlattım. Ben şayet o anda kaçmak isteseydim kolayca kaçardım. Ama ben Allah'a ve ahiret gününe inanmış bir kimseyim. Cezam neyse onu dünyada çekmeye razıyım. İlahi adalet neyse tatbik edilsin ve hak yerini bulsun. Adamın anlattıkları mahkeme salonundaki herkesi etkilemişti. Ancak adaletin tecelli etmesi için hüküm neyse tatbik edilecekti.
Babaları ölen gençler diyet almaya razı olmuyorlar ve kısas yapılmasını istiyorlardı. Karar verildi. Kısas yapılacak ve adam idam edilecekti. Hiç itiraz etmedi. Telaşlanmadı, paniklemedi. Gayet soğukkanlı bir şekilde hükme rıza gösterdi. Yalnız bir ricam var dedi ve ekledi. Benim bakımıyla ilgilendiğim bir yetim var. Onun bana teslim edilmiş olan altınlarını bahçemde bir yere gömdüm. Bu altınlar o yetimin geleceği. Onların yerini de benden başka kimse bilmiyor. Eğer bana üç gün müsaade ederseniz gider onların yerini o yetime bildiririm. Böylece hem o yetim yavrunun gelecek açısından maddi problemi hallolmuş olur, hem de ben emanetin vebalinden kurtulmuş olurum. Hazreti Ömer, şu anda sana nasıl müsaade edebiliriz ki? Zira sen bir suçlusun, cezan infaz edilecek. Kaçmayacağına nasıl inanacağız diye sordu. Adam kaçmayacağına, geri döneceğine dair yeminler etti ama fayda etmedi. Hazreti Ömer, ancak yerine bir kefil bulabilirsen serbest kalabilirsin diye yeni bir çözüm yolu önerdi. Adam o civarın yabancısıydı. Bu civarda kimseyi tanımıyordu ki kefil bıraksın. Genç son çare olarak oradaki insanlara dönüp baktı. Acaba kendisine kefil olan çıkar mıydı? O sırada gözüne Ebu Zer Hazretleri takıldı. Parmağıyla işaret ederek, "Bu zat bana kefil olur" dedi. Hazreti Ömer şaşkınlık içinde Ebu Zer'e dönerek, "Ya Ebu Zer, ne diyorsun, kefilliği kabul ediyor musun?" diye sordu. Ebu Zer hiç tereddüt etmeden, "Bu adamın üç güne kadar döneceğine inanıyor ve kefil oluyorum" dedi. Adamı serbest bıraktılar. Koca bir ülke üç gün boyunca adamın geri dönüp dönmeyeceğini konuşmaya başladı. Birinci gün gelen giden olmadı. Acaba sözünü tutacak mı diye sorular sorulmaya başlandı. İkinci gün de gelmedi adam. Üçüncü günün öğle vakitlerinde bu adam gelmeyecek yorumları yapılmaya başlandı. Ölen adamın çocukları, "Ya Ebu Zer, kefil olduğun adam hala ortalarda görünmüyor. Kim olduğunu bilmediğin bir kimseye niçin kefil oldun? Adam bir kere ölümden kurtuldu. Bir daha geri gelir mi?" diyerek sitem ediyorlardı. Hazreti Ömer, "Ya Ebu Zer, kefil olan o genç eğer vermiş olduğumuz sürede gelmezse, zamanı gelince emri ilahiyi tatbik eder ve kısas hükmünü geciktirmeden uygularım diye haber yolladı. Bu tartışmalar arasında akşamı ettiler. Herkese bir üzüntü kaplamıştı. Zira o genç gerçekten de gelmeyecek olursa, kefil olduğu için kısas Ebu Zer'e yapılacaktı. Bu olayı duymayan kalmamıştı. Medine çalkalanıyor, herkes adamın geleceği yolu gözlüyordu. İşte bu esnada Medine'nin girişinden bir adamın tozu dumana katarak geldiği görüldü. Kan ter içinde kalan bu adam idam edilecek adamdan başkası değildi.
Hazreti Ömer, idam edileceğini bile bile neden koşarak geri döndün diye sordu. Adam bir saniye tereddüt etmeden cevap verdi. Elbette gelecektim. Benim için bir adam idam edilmeyi göze aldı. Ben, Müslümanlar arasında ahde vefa kalmadı sözünü kimseye söyletmem dedi. Hazreti Ömer, Ebu Zer'e döndü. Tanımadığın bir adama neden kefil oldun? Bu kefaret senin kelleni götürebilirdi diye sordu. Elbette kefil olacaktım. Ben, Müslümanlar arasında söze itimat kalmamış, bu dünyada fazilet ve güven kalmamış dedirtemezdim cevabı verdi Ebu Zer. Gözler ölen adamın çocuklarına döndü. Daha kimse bir şey demeden, "Ya Ömer, biz babamızın katilini affettik" dediler. Neden diye sordu Hazreti Ömer. Olayın bir kaza olduğu belli, adamın pişman olduğu da görülüyor. Biz Müslümanlar arasında merhamet ve insaf kalmamış dedirtemeyiz dediler. Bismillahirrahmanirrahim. Mübarek Kur'an'da buyurulur ki, emanetlerine ve ahitlerine riayet edenler, şahitliklerini dosdoğru yapanlar, namazlarını koruyanlar, işte bunlar cennetlerde ağırlanırlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, emanet zayi edildiği vakit kıyameti bekleyin buyurdular. Adam, emanet nasıl zayi edilir diye sordu. Efendimiz, iş ehil olmayana verildi mi, kıyameti bekleyin buyurdular. Ve naçizane sığınarak rahmetine, Rabbimiz, katınızdan sırtımıza yüklenen emaneti kabullendik. Bakışımızı ibret, sükûtumuzu hikmet, konuşmamızı sanat ve marifete dönüştür. Boşa bakanlardan, boşa susanlardan, boşa konuşanlardan, illa boşa yaşayanlardan eyleme bizi.